Beşiktaş'ta Valerien Ismael dönemi resmen sona erdi değil de yani şu anda konuşularak sona erdi. Yarın da muhtemelen resmi açıklama yapılacak. Şimdi detaylara ineceğiz ama önce biz seninle zaten daha önce de konuşuyorduk. Yani Valerien Ismael hoca farklı şeyler denesin, farklı bir şeyler yapsın diyordun. Yetersiz kaldığı ortadaydı. En sonunda da e, yani sözleşmeyi feshetmeyle anlaştılar. Bir yorum alalım. Öncelikle doğru bir karar mı?
Ya öncelikle tabii ki beklenen bir karardı. Malumun ilanı. Yani gündüz kuşağında zaten konuşmuştuk. Önemli olan şuydu: Beşiktaş Teknik Direktörlük koltuğunu doldurup dolduramayışı. Onun üzerinde gidiyorduk. Yani son altı maçta bir galibiyet kazanabilen Valerien Ismael yönetiminin istediği kadar arkasında yönetimler olsun, istediği kadar açıklamalar olsun, başkanlar açıklama yapsın, sportif direktörler açıklama yapsın, hepsini yapsın. Ama bir şey var. İşin matematiği şu, işin doğası şu. Eğer siz galibiyet kazanamazsanız, puan alamazsanız ne tür olursa olsun, hangi sonuç olursa olsun kalamazsınız. Bu da bunun göstergesi oldu bize ve bugün de e, zaten sözleşme feshi konusunda anlaşıldı. Yarın resmi açıklama bekleniyor. E, alacağı rakamlar konusunda uzlaşılmış. E, zaten Valerien Ismael de burada bizim kara kaşımıza, kara gözümüze <laughs> gelmedi. Sonuçta bir rakama geldi. O rakamın da hak edişini alacak ve yoluna, kariyerine başka türlü devam edecek.
Şimdi Valerien Ismael ayrılığı aslında ufukta gözüküyordu da biraz sanki erken oldu. Yani bir Ümraniye maçı ardından Galatasaray <laughs> maçını ben bekliyorum. Ya şöyle bir şey var. Şimdi başkan geçen hafta dedi ki biz dedi arkasındayız dedi ne olursa olsun. Ya geçen hafta dediğiniz bir şey daha üzerinden tam yedi gün bile geçti mi onu da bilmiyorum da. Belki hadi fazla olsun on gün olsun. Yani bu kadar çabuk bir ayrılık olması biraz benim garibime gitti. Ama biz o zaman da demiştik yani bu konuşmalar geliyorsa <laughs> herhalde peşinden bir ayrılık da olacaktır diye.
Yani hep öyle olmuyor mu zaten? Ne zaman arkasındayız denilsin, arkasından hemen bir türlü e, yönetim başka türlü kararlar veriyor. Ben burada şu taraftayım aslında. Yani <laughs> Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi yarın tabii ki bir şekilde resmi açıklama yapılacak ama ondan sonra basınla bir araya geldiğinde mutlaka sorulacaktır. Sayın Başkan nasıl cevap verecek? Ben o tarafındayım. Yani düşünsenize, ben sonuna kadar arkasındayım diyor. Ceyhun Bey diyor ki biz Valerien Ismael'le bir yöntemle anlaştık. Bir ileri uçta bir şeyler yapmak için uğraşıyoruz, didiniyoruz. Bu tür açıklamalar söylemi vardı. E ne oldu? Valerien Ismael'le yollar ayrıldı. Şimdi kime neyi anlatacaksınız? Ben o tarafındayım. Sen anlatabilir misin mesela?
Şuna katılıyor musun? Evet, devam et abi, buyur.
Yani sen anlatabilir misin mesela? Bir yöneticisin. Bir hafta önce diyorsun ki sonuna kadar arkasındayız. Biz Valerien Ismael'le Her türlü gideceğiz diyorsun. Ondan sonra bir bakıyorsun Valerien Ismael'le yolları ayırma kararı alıyorsun. Ben bunun da açıkçası sen erken diyorsun ama bence tam zamanında alınmış bir karar. Çünkü Ümraniye Spor maçı, Galatasaray derbisi, bunların özelinde çok ciddi bir yıkım da yaşayabilirdi Beşiktaş. Bence en doğrusunu yaptı. Çünkü olmadı. Yani uymadı. Doku uymadı. Bir türlü bir türlü o e, ritim sağlanamadı. Hem taraftar nezdinde hem yönetim nezdinde. Ya düşünsene Ümraniye karşısında Valerien Ismael nasıl çıkacaktı? Nasıl bir atmosferde çıkacaktı? E, yuhalamalar, ıslıklamalarla. Ya o maçtan da Beşiktaş'ın Ümraniye karşısında çok ciddi bir avantajla sahaya çıkacağını söylemek büyük bir hayalcilik olurdu bence.
Şunu açıdan diyorum. Şimdi Valerien Ismael'i getiriyorsunuz. Belli bir oyun formatı üzerinde bizim bir planımız var diyorsun. Ama ondan sonra da vazgeçiyorsun, hocayı gönderiyorsun. Yani bunu Fenerbahçe de çok yaşadı. Özellikle Ali Koç döneminde sürekli bir sirkülasyon. Ya bunun bir şey kazandırmadığı ortada açıkçası. Şimdi Valerien Ismael'le ben biraz daha beklense en azından bir ihtimal belki bir şeyler olabilirdi. Şimdi Galatasaray'da da Domenech Torrent mesela geldi, hemen ayrıldı. Ya ne kadar doğru buluyorsun? Şimdi çok erken olmadı mı derken ben o yüzden dedim. Ya bir oyun, şimdi şunu söyleyebilir miyiz?
Ya bunu bir
Valerien Ismael'le Beşiktaş'ın bir oyun stili vardı. Var mı?
bence de diyemiyoruz işte. Mesele o zaten. Yani
Ama işte buna müsaade edilmiyor. Ben işin bu tarafındayım. Sabır göstermiyoruz ki.
ama şöyle, evet ama şöyle bir durum var. Şimdi yedi aylık bir periyotta gelmiş Fransız hoca. Bir şeyleri oturtturmak istemişti. Hatırlayalım ilk önce ne yapmıştı? Ben üçlü savunmadan asla geri adım atmam diyordu. Ne oldu? O üçlü savunma sistemini değiştirdi. O üçlü savunma sistemini değiştirdikten sonra da farklı bir boyuta geçti. E, bir tür açıklamalar yaptı. İşte ya sağ bekti, sol bekte eksiklerim var. Necip'ten faydalanma yoluna gitti. E, bir türlü istenilen performansta oyuncular takıma katılmadı. Hatırlayalım. Yani hoca geldiği zaman çok ciddi büyük eksiklikler vardı. Hocanın gözetimi altında yapılan transferlerdi bunların çoğu. Ama ne oldu? Sistemi oturtamayan bir hoca var. Yani düşünsene, kamp sürecini geçiren, çok iyi kamp süreci geçirdiğini iddia eden bir hoca ama karşılığında futbolculardan o beklentileri alamayan bir Valerien Ismael gerçeği vardı. Bence Valerien Ismael'le, ya derler ya zararın neresinden dönersen kârdır hesabı. Yani bu da aslında Valerien Ismael yönetiminin bir şekilde sonunu getirdi. E bence de ben erken olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani bir şekilde bugün olmasa yarın mutlaka olacaktı. Yani Ümraniye karşısında Beşiktaş kaybetse ya da puan kaybetse e, o stat yer yerinden oynardı. Kaldı ki zaten o maç sonunda istifa edecekti. Ama bu maç özelinde daha sakin, rutin bir kafada herkes köşesine çekilmişken istifası bence daha anlamlı oldu. Beşiktaş için hayırlısı olsun diyelim bu saatten sonra.
dört yüz elli bin euro ile ortada buluştuklarını söylüyorlar. bir nokta iki milyon euro senelik anlaşmıştı. Normal şartlarda bir nokta iki milyonun hepsini alması gerekiyordu Valerien Ismael ama dört yüz elli bin euro da anlaşıldı. Ortada buluşuldu. Bunu nasıl yorumluyorsun? Fransız teknik adam çok bir vakit geçirmedi aslında burada ama.
Evet, ya burada aynen burada bir fedakarlık söz konusu elbette.
Pereira mesela tüm parayı alıyordu ya. <laughs>
Yani hak edişini tamamını alması gereken bir hocadan söz ediyoruz ama ben yani Fransız hocanın artık bu saatten sonra kendisinin de takıma ve kendi kariyerine katkı olmayacağını düşünerek o da şapkayı önüne koydu ve gördü. Yani hatırlayalım, Hatayspor maçında e, havalimanında çok ciddi bir şekilde protesto edildi. Yani taraftarlar karşılığında artık tamamen e, bir karşılık bulamayan bir hoca profili vardı ve o da bir şekilde artık kendi kariyerini de kurtarmak açısından bir karar verdi düşüncesindeyim. E, bence dört yüz elli bin euro da az para değil yani.
Az para değil.
sekiz nokta üç milyon T L. Yani onunla da gider şimdi bir kafasını toplar. Fransa'da güzel bir kana gider, bir tatil matil yapar, kafasını toplar. Ondan sonra İngiltere'de bir takımda görür müyüz? Bence görebiliriz.
Şimdi gelelim asıl meseleye. Yani Valerien Ismael gidecek.
Evet.
Sonrasında kim gelecek? Yani gelen yani gelen kişiyi ayrıyeten detaylı bir konuşma daha yaparız.
İşte en büyük soru bu.
Bir program daha yaparız ama şu anda masadaki isimler belli. Şenol Güneş başı çekiyor. Sergen Yalçın ikinci ihtimal. Ee, yani bazı Lucescu, Mircea Lucescu da konuşuluyor. Ee, bir tane yerde gördüm, ismini vermeyeceğim. Domenech Torrent demişler. Ona da yok artık dedim. Yani Domenech Torrent'le şimdi ne alaka? Ama e, yani Şenol Güneş'te çok güçlü bir ihtimal gördüm. Şenol Güneş adayların başını çekiyor. Diğer bütün ismi geçen adaylar olmazsa diye ismi geçiyor diyorlar. Muhtemelen Şenol Güneş gelecek. Sence nasıl bir teknik adam profili gelmeli? İstiyorsan isim olarak da verebilirsin. Zaten yarın gelince de veya açıkladıklarında da konuşacağız detaylı.
Ya şöyle bir şey var. Şimdi ben teknik direktörler tabii ki hepsi boşta olan teknik direktörler. Hepsi de Beşiktaş'a yazılabilecek isimdeki e, adaylar. Şimdi baktığın zaman seninkilere ek olarak bir Rıza Çalımbay da konuşuluyor. Biliyorsun, evet, İlhan Palut da.
İlhan Palut da konuşuluyor, onu da söyleyelim.
Yani Rıza Çalımbay şu anda e, zaten Sivasspor'la sezon sonu bırakacağını açıklamıştı. E, zaten bir serbest kalma bedeli de var Rıza Hoca'nın. Rıza Hoca olma ihtimali de var deniliyor. Ben hepsini geçtim. Bak açık bir şey <laughs> söyleyeyim. Yani eğer eskiye dönüş yapacaksak şu ana kadar yapılan Ahmet Nur Çebi yönetimindeki bütün her şeyi maalesef çöpe atmış oluyoruz. Nedir bu? Yani düşünsene, teknik adam Valerien Ismael'i getirdin. Sezon sonuna doğru Önder Karaveli'yi olmadı dedin, getirdin. Bu hocayla yepyeni bir yapılanmaya gittin. Yepyeni oyuncular getirdin. Bu oyuncuları tekrar takıma kazandırdın. E ne oldu? E şimdi tekrar sil baştan mı yapacağız? Yani bu gelen hoca da şunu mu diyecek mesela Ahmet Nur Çebi yönetimine? Ya Ocak'ta bana bir tane forvet, bir tane sol bek, bir tane sağ bek, iki tane orta saha. Ben bu Dele Alli'yi hayatta oynatmam derse peki yönetimin tarzı, tepkisi ne olacak? Ben o tarafındayım. Yani tamam dört yüz elli bin euroyu verdin.
ve Beşiktaş'ta bir şekilde gönderdin. Ama sonrası ne olacak? Ben o tarafındayım işin. Umarım hayırlısı olur ama Beşiktaş'ta çok ciddi bir şekilde bazı problemlerin olduğunu düşünüyorum.
Ce-
Yönet- yönetim anlamında. Yani yönetimin kararının arkasında duramadığını düşünüyorum. Eğer bir sonraki teknik direktörde de duramayacaksa bu sefer yönetime kadar sirayet edebilecek ciddi problemler de masaya gelir artık.
Ceyhun Kazancı yönetim ilişkisinin nasıl devam edeceğini düşünüyorsun? Ceyhun Kazancı biraz daha ağır bir e, tavra sahipti yönetimde kararlar konusunda ama aldığı kararların sonu da pek güzel bitmedi. Bundan sonra değişir mi sence durum?
Ya ben bundan sonra yönetim kanadında herhangi bir değişiklik olacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü neden?
Sportif anlamda peki Ceyhun Kazancı'nın aldığı kararlar daha mı az itibar görür artık?
Ya daha az itibar görür. Çünkü onda çok haklısın. Mesela Ceyhun Kazancı konusunda şöyle bir söylem vardı. Transferleri özellikle Ceyhun Kazancı ve Valerien Ismael ile birlikte yaptığını ve Valerien Ismael'in de en büyük itici gücünün Ceyhun Kazancı olduğu söyleniyordu. Şimdi düşünsene, Ceyhun Kazancı şu anda bir ayağı kırık bir topal durumuna düştü. Yani düş- düşünebiliyorum. Bir durumda bir arkasında durduğunuz adamla yönetimin en üstündeki isim yollarını ayırma kararı vermiş. Beşiktaş camiasının en önemli bir numaralı ismi. Yani Ceyhun Kazancı'nın da ben profil anlamında çok zedelendiğini düşünebilirim. Ama Ceyhun Kazancı'dan da geri adım atacağını ben şu aşamada Sayın Başkan'ın düşünmüyorum. Çünkü eğer Ceyhun Kazancı'dan da geri adım atarak başka bir profilde görebilirsek Ceyhun Kazancı'yı, bu sefer iş bir e, adım daha ileriye gider, başkana gider.
Başkana kadar.
Bu da başkan için bence çok tehlikeli bir yol olur.
Peki Beşiktaş için hayırlısı olsun o zaman. Bakalım göreceğiz kimle anlaştı yönetim. Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.